Aynen. Arkadaşlar selamünaleyküm. Kırıkkale Karşıyaka Bit Pazarı'ndayız. Selamünaleyküm abi. Bir musluk ihtiyacımız var. Bunu da videolaştıralım dedim.
Aha musluk da var mı?
Aa, musluk nerede?
Şurada ulan aha musluk ha.
Normal musluk ya.
Uzun mu olacak kısa mı olacak şu şeyi?
Biraz kısa olacak. Bura kaç? 4-5 parmak geliyor. Bunun bir kısası var mı abi? Canlı yedim abi.
Kısası yok.
Aradığımız musluğu bulamıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun abi.
Ha şuraya bak, burada var musluk.
Burada musluk vardı ya. Ben geçen kendim gezerken bulduydum.
Aha şuraya bak.
Aynen ha, gördüm.
Al çamaşır musluğuymuş. O çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi musluğu bende 2 tane sıfır var. Açılmamış evde. O olmaz.
O olmaz. Çamaşır makinesi musluğu olmaz.
Arkadaşlar musluk arayışındayız. Baba bu uzatma mı? Yok, uzatma değilmiş. Bu neymiş lan?
Bu lokma lokma bu.
Lokma.
Evet. 20, 24 mü?
Kaç bu? Kaç numara? 24, 27 diyor.
Lokma.
27 numara lokma.
Bu lokma taneleri kaç abi?
Hangisi?
Mesela şu küçüğde fiyat değişiyor mu büyüğe doğru?
O 25 lira. 60. Buna 60 dedi abim. Şu ufada 25 lira dedi. Abicim pazar olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar
He.
pazarlık yapacağım ben daha musluğa.
Mustafa pazar yapacağım.
<laughs> Aynen.
Ha, musluk ne var hocam? 25 lira, 20 lira, 15 lira var.
Musluğa.
Aha burada da musluğu var bak bak. Bak hep çamaşır makinesi musluğu var lan.
Onlar bende 2 tane açılmamış var.
Aha normal musluğu da var evet.
Normal musluk. Aa, kısası da var babam.
Tamam, aha kısasını da bulduk dur. Şurada yakında var mı? Yakında yok.
Ya.
Musluk musluk.
Musluk kısası abi.
Kısa saplasın lan.
5 lira bu.
Kaç kuruş bunlar emmi oğlum?
Video
10 lira olur abi.
He?
çekiyorum da abi.
10 lira.
10 lira mı?
10 lira diyor. Ne diyor? Ne olur abi?
Olacak fiyat.
He?
Olacak.
İkramını söyle abi bize ya.
İkram.
Olacak fiyat. Abi şunlar var bak, uzun da aynı.
Ha, 4'ünü 10 lira demedin değil mi?
Yok tane.
Ha öyle.
20 lirasından iyisi de al 25 lira gider.
Hangisi?
İyisini ver abi la, bu kırılıp dökülmesin.
Bu zamak ürün, bu pirinç.
Ha bu plastik mi?
O şu
Zamak abi, alüminyum karışımı.
Ha.
kötüsünü verme abi la.
Bu pirinç malzeme. Sarı malzeme diyorlar ya onlardan bu.
Ama 12 uzun.
Şu sesim çok kötü baba ya.
Uzun ama kısa değil.
Kısası yok mu?
Tamam uzun ver ya, uzun takalım ya.
Bunun kısası yok.
He ver uzun abi.
İyisi olsun da baba.
İyi olsun.
Şu yarın başıma dert olacağına babaannem beni şey yapmasın.
Abi bak şurada açığı var malın.
Arkadaşlar.
Ha.
Malı belli diyor kendine bak. Şunu açığı. Zamak ürün.
He.
Ha, zayıf yani. Öyle iyi bir mal değil.
Yok.
Yok güzel kaliteli mal ver abi bize, canlı yiyelim.
Bu mal var. İyisini ver, ucuzunu ver.
Sonra babaannem bana düşman oluyor, küser.
Bana bak.
<laughs>
İyisini ver, ucuzunu ver. Olur. Şimdi bu kaç liraydı?
20 olur bu da sana.
He?
25, 20 yaparım onu. 25 lira. Buna kaç lira yiyelim?
20 yapmış. Hadi bunu aldım.
5 lira.
Ne diyor?
Karşılık 5.
20 lira mı dedin abi?
25 dedim.
25'i de 20 olur diyor.
25'e 10 dedim. 20 olur dedim onu.
Bir baksana babam.
Çıkar çabuk.
Evet. Keçi var.
Bu ona abi bir de şuna bak abi, aradaki farkı görüyorsun sen.
Ya ben onu zaten elmanı gördüm.
Aradaki fark belli var. Aradaki fark.
Şu malzeme güzel arkadaşlar. 25 lira diyor, istiyorsanız bunun musluk söküm takım olarak videosunu da çekerim size.
Ha, söküp daha çek.
Baba
Ha, var mı 20 lira?
25 lira 20 liram var da
Olmayan ne?
kamera sallanıyor. <laughs> Abicim şöyle buyur.
Buraya gitmesin ha. Buraya.
Abim kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Hayır.
Pazarı şöyle ince bir yürüyelim. Arkadaşlar musluk ihtiyacımız vardı. Burada komşularımızı da gördük.
Selamünaleyküm. Hayırlı çekimleriniz.
Abi ne yapıyorsun, nasılsın? Teşekkür ederim. Samet abicim nasılsın?
Samet'i çektin değil mi?
Adam merhaba.
Samet abim benim komşum arkadaşlar. Benim apartmanımda oturuyor.
Samet abimin hediyesi bana bir tespih. <laughs> Adamı hediye etmiyor adam.
Adamın tespihini alma.
Vereyim Şevket amca. Samet
Ay görüyor musun?
Abicim.
evdekiler de Mert.
Var mı şöyle iyi adam? Var.
Arkadaşlar pazar aynı. Pazarda diyecek bir şey bulamıyor. Şunlar ney baba? İp, urgan, keten,
Bunlar kemer. Şey bağlıyorlar bunlara. Patosun kayışına falan bağlıyorlar. Zaten çadır da bağlıyor olabilirler.
çadır bağlıyorlar. Ondan sonra tırların çadırlarını da bağlıyorlar bazen.
Çadır bağlıyor diyorum, o olabilir.
Benim iyi bir saç kurutma makinesine ihtiyacım var baba ya.
Ben de şu iyi bir şey.
Abi bunlar kaç wattlık çalışır pozisyonda?
Hepsi çalışır vaziyette. Bir sene garantili.
Bir sene sen buradasın, kaçaman. Onu söyleyeyim. Kaç para diyorsun?
50.
İkram yap abi, güzel bir şey yap ya. Vallahi ihtiyacım var, yoksa hiç şurada durmam ya.
Ne?
Bu oğlum evde 3 lira baktı lan.
La güzel değil bizim makineler, üfürmüyor bile ya.
Bilmiyorum.
Bu makineler bir sene garantili.
Bak.
Yakamazsın, bozamazsın.
Sen de kaçamazsın, gelirim vallahi.
Devamlı yerim belli.
Abi bu ne lan?
O parça niyetine 50 lira.
Primat diyor.
Parça niyetine.
Anlaştık.
Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. 50 lira parça niyetine.
Tamam. Doğru.
İçinden söküp alacaksın diyor.
Ha, sağlam istiyorsan şu öndeki çalışıyor.
Şu pire sütü var ya.
Bu ne?
Bu çalışıyor. 150 lira.
Bu da 150 çalışıyor.
Arkadaşlar pire sütü gördüm bakın burada.
Bunun markası ne?
Arçelik'in bu da bak biliyor musun? Arçelik'in
Arçelik'in pire sütü bak arkadaşlar, şurada yazıyor. Abi YouTube'da da paylaşıyorum ya bunları. Buradan ayarlıyorsunuz böyle.
orijinal daha hiç sıfır yani sıfır.
Buna kaç dedin?
Sıfır diyor, orijinal diyor abim.
150.
Bunun markası da olabilir gerçi ya.
Sen ömür billah kullan onu.
Valla aslında şu normal evet.
Ne boş mu?
Yok boş değil.
Neymiş?
Boş değil de hepsi bir tane lazım ama.
Sana 130 oluyor.
Bir ikram yap, onu ben bilmem. Babamla aranızda onu bilmem de. Şuna bir ikram yap abi.
O da sana 40 lira.
Daha da ikram yap. Vallahi yap.
Aşağı aşağı dur.
Arkadaşlar bir saç kurutmaya ihtiyacım var biliyorsunuz.
Berberlere 75 liraya kuyrukta satıyorum bunu. Adamlar geliyorlar.
Abi hepsi aynı markada değil ki, farklı farklı. Biri Power Tech diyor, birine Primat diyor.
Sen hep hangisini alırsan, al garantili.
Birine maksimum diyor arkadaşlar.
Şunu beğendim aslında. Şu iyi de.
Hangisini alırsan al diyorum ben sana ne diyorum?
30 lira yapan mı? Vallahi 30 liraya alayım.
Sana dur bunu.
Neyse 35 olsun hadi. 35'e yiyecek.
50 liradan aşağı bir kuruş kurtarmaz.
Bak. Bana 30 lira yaparsan vallahi alacağım.
Kurtarmaz.
Bak 35'e aldık hadi.
Hemen tık.
Sen 35'lik yine olmaz.
Babam da 5 lira verdi.
5 lira vereyim abi, bende 5 lira var.
35'lik yine olmaz. Olmaz.
Kurban pazarlığı gibi oluyor bak.
Olmaz.
Vallahi bırak 30 lira.
Kurtarsa vallahi 40 liradan aşağı kurtarmaz.
Sen mi o zaman? Kurtaramazsın.
O sana. Ha 50 lira 50 liradan aşağı satmaz.
Kurtaramazsın, kurtaramazsın.
Arkadaşlar pazarda görüyorsunuz. Bana bile indirim yapmıyorlar.
Yani gel mi?
Hı?
40 liraya alayım mı ya?
Desene şöyle.
Abi lazım değil ben.
Evdeki makineler çok kötü baba.
Parası çok oldu. 3 lira makine var.
Bizim kızlar da perişan oluyor yani.
Daha sonra 2 lira 3 lira makine var.
Kötü kötü ama kötü.
Neyi kötü?
Tabii üflemiyor, ısıtmıyor.
Ulan fıstık gibi ısıtıyor bu zaman para verdiğine değmez ya.
Babam para verdiğine değmez dedi arkadaşlar. <laughs> Abicim kolay gelsin.
Alacaksan ondan iyi olacak. O da kötü olacak.
30'a verse kesin aldıydım.
Sen de üzülmez lazım. Ben şey buldum da şey yok, param yok.
Vallahi aldıydım 30'a verse. Ne? Ne? 3 parmak mı?
Efendim?
Şey 4 neyi parmak, kaç parmaktı?
Yok, ocağı şunun var ya, bahçede bak.
Arkadaşlar buradan Hayko Cepkin'e selam olsun. 3 parmak.
Şunun şeye takılan var, buldum da. Haftaya gelince alırım.
Ağız mı? Ocak ağzı mı o şey? Ayar ağzı mı?
Ocak değil, pürmüsün ağacı.
Anladım.
Bahçede pürmüs var ya.
Evet.
Şunu takmayı buldum.
Arkadaşlar saç kavurma için güzel bir şey buldum. Kurbandan sonra illaki lazım olur.
Kurbandan sonra bıçak lazım olur.
Vay, kurbandan sonra bunlar hepsi lazım olur.
Kurban bitti, bıçak bitti. Kurbandan sonra mangal lazım olur.
Saç lazım olur işte, ben de onu diyorum. Saçı çektim. Şu arkadaşlar bit pazarında.
Kurbandan sonra mangal lazım.
Abi bu neyin su topu ya?
Avcım. Ne yani ne?
Linea'nın mı? Arkadaşlar bit pazarında Linea stop var. Buradan gelip alın ya. Abim kolay gelsin.
Şu neyin abi? Doblanın mı? Kaç kuruş bu doblanın şey?
Bende bir doblo var arkadaşlar ama doblo 3'ün o.
Ha doblo çünkü mü?
Benimki biraz üstü kaldı. <laughs> Kolay gelsin abi, hayırlı işler olsun. Arkadaşlar fiyat grubunun stopunu, parçasını bit pazarında bulabiliyorsunuz.
Hadi. Bitmez.
Kılıfçı abimi çekelim bir de.
Kılına kaç sen?
Bunlar öyle mi?
Selamünaleyküm. Abi kılıflara ne diyoruz ya?
150 liradan baş.
Deri mi o ya?
Evet.
Kaç para o babamın tuttu?
550 lira.
550 lira takım.
Bakın.
Bu normal kılıflara ne diyoruz abi?
150 lira.
150. Arkadaşlar güneşlik. Vesaire. Kolay gelsin abi. Hayırlı işlerin olsun.
Hoş geldin ha.
Baba 550 lira. Az daha şurayı da dolanayım sonra gidelim. Bu kadar çektik. Yo çektik bu kadar. Devam edelim biraz daha. Burada gene bir...
Yeni ürün ne var?
Ne diyorsun abi saç kurutma beyaza?
Benim değil ya, bir arkadaş geldi.
Bir arkadaşın mı?
Evet.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar cidden sesim çok kötü. Boğazım ağrıyor, bademciğim ağrıyor. Bir geçmiş olsun yazarsanız onu da kabul ederim ben. Kendi hesabımdan da kabul ederim.
Geçmiş olsun o zaman. Şimdi başlamaz diyorsan.
Allah razı olsun babam, sağ olasın. Konuşamıyorum bile. Şuna da hastalandık baba ama pazarda satılmadı bu daha.
Ne yok?
Kırkak el makinası.
Ulan ben kendimi bırakamıyorum öyle bakayım.
İstiyorsan şundan alayım da bir de tıraş yap.
Yok yok. Alacağım ayı bir saat şöyle şey saat. Kostekli.
Köstekli mi? Köstekli saat yok ki babam.
Kostekli yok. Ama şu çakmak var ya. Aynı çakmaktan zamanında bizde var biliyor musun?
Hala var.
Şey bundan.
Evde var. He.
Nerede ben göremedim onu bile.
Ben sana bugün akşam çıkartayım.
Şeyin güzel pazarın üzerine böyle. Nereden Kıbrıs'tan nereden geldi bu lan?
Arkadaşlar şöyle güzel bir parça da var.
Aynı çakmak. Bundan bize öyle şey olacak.
Buradan görebilirsiniz.
Var mı hala lan? Varsa
Yani stetoskopa kadar, pazarda tansiyon aletine kadar
bak doktor şey. Çalışıyor mu Facebook?
stetoskop çalışır baba, stetoskopu çalışmamalık bir durum yok ki.
Ses geliyor mu?
Deneyelim. Sen beni çek, beni çek videoyla.
Geliyor mu?
İşte arkadaşlar doktor olamadık ama hastamız çok.
Stetoskopu taktı. Evet hastam benim. Hani?
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Atıyor mu?
Senin kalp atmıyor ya.
<laughs> Benim kalp atmasını istemiyorum.
Sen bitmişsin.
Benim kalp yarım saat iyi atıyor.
Stetoskopun yarısı bende kaldı. Sen bitmişsin baba.
Delikanlı diye ben nerede tanıyorum lan?
Bizim mahallede oturuyor olabilir.
Neresisin delikanlı? Keskinli mi? Nerede oturuyor?
Çellöz'de köprüye yakın oturuyorsun.
Sen yabancı gelmez ama nerede tanımıyor musun?
Tamam, adres vermeyelim baba, yarın kapımıza gelmesinler.
He? Dur.
Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Yani sağlık kitini de bu kardeşimden alabilirsiniz. Allah'a emanet.
Evet, bir keskin alır mıyım?
Baba hakiki plastik bir tane kehribar gibi gördüm.
Aa bak, hayır. Şuna ne diyorsun?
Gri al, kahverengi alma ya.
Efendim? Şu bölge.
Bak gitmiyor bir yerden sonra.
Ha bağlı bir ses lan.
Abi, abim öyle bir güzel güzel sistem yapmış.
Çal. Evet, yoksa çalarlar.
Abi canım alır gider biri. Şuna ne dedin abi?
O benim hoşuma gitti.
Bu uzun, bayağı uzun. Hepsi 50 mi? Şunlar ayrıdır da.
Şu ne? Bu plastik lan. Plastik mi?
Hepsi bir. Ya ateş kehri var, sıkma kehri var.
Ateş.
Abimin yüzükleri de var burada. Saat. Abi eski bir saat bulursam alırım bak. Bende bir tane var onda.
Bu plastikler yok.
Eski değil mi?
Evet, eskiden davulcuydun değil mi? Şunu çalıyor musun? Okula giderken.
Casio abi, öyle bir marka değil. Yadigar diye takıyorum ben zaten.
Ne abi?
Davul mu çalacağız?
Evet abim, davullar güzel bakın. Eliniz alın da çalın, öyle sesi çıkmaz. Bak şöyle bak.
Davul yalan dayı dur ya gözünü seveyim.
Aman abi davulu yarma ya.
Ya davul yalan bizi borçlandırma ondan sonra. Ama güzelmiş o.
Ya yarılırsa bizden abi.
Fiyat ne diyorsun abi?
Abi 15 lira diyorum, 20 diyordum, satacağım, 15'e indirdim.
Teneke mi abi bunlar?
E?
Teneke mi üstü?
Teneke olur mu abi? Şey, plastik. Film.
Film.
Film teneke olur mu?
Anladım abi. 15 liraya davul var abi ya.
Evet.
Mesleğe başlamak için birebir ya.
Evet.
Eyvallah abi, yorma kendini.
Ya ne yaparsa yapsın, beni ilgilendirmez bu.
Yarın telefonla ararlar dayı seni.
Kolay gelsin abi.
Dayım canlar işte.
Arkadaşlar
Dayımın sesi güzel. Şurada güzel sesi varmış lan.
babam da doyamıyor pazara ama
Gel burayı bir tuturum ben.
Allah nasip ederse
Param mı yok?
daha uzun videolar çekmek istiyorum. Ama bugün gerçekten affınıza sığınıyorum. Beni affedin. Özür dilerim. Kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Yani videonun bu süresine kadar izlediyseniz zaten beğendiğinizi, yorum yaptığınızı, abone olduğunuzu düşünüyorum. Yani eğer bu saate kadar yorum yapmayan, abone olmayan birileri varsa şimdi videoyu durdurup da olabilir. Yani videoyu kapatmadan da olabilir. Abone olunuz. Bu bizim için önemli. Yani hem bildirim geliyor size abone olunca. Bildirim için önemli. Bizi takip etmeniz için önemli. O yüzden Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum.